iki bin yirmi beş Toyota Crown otomobil dünyasında konfor, teknoloji ve zarafeti bir araya getiren özel bir model olarak dikkat çekiyor. Toyota'nın amiral gemilerinden biri olan Crown, iki bin yirmi beş versiyonunda modern tasarım çizgileri, gelişmiş hibrit motor seçenekleri ve üst düzey sürüş deneyimiyle sürücülere hitap ediyor. Bu video notunda iki bin yirmi beş Toyota Crown'un genel incelemesini, teknik özelliklerini ve öne çıkan donanımlarını detaylı şekilde ele alıyoruz. Dış tasarıma bakıldığında Crown'un keskin hatları, geniş ön ızgarası ve aerodinamik gövde yapısı hemen fark ediliyor. L E D far teknolojisi hem estetik hem de güvenlik açısından önemli katkı sağlıyor. Yan profilde akıcı çizgiler ve büyük alaşım jantlar aracın premium kimliğini güçlendiriyor. Arka bölümde ise şık stop lambaları ve sade tasarım anlayışı genel bütünlüğü tamamlıyor. İç mekana geçildiğinde iki bin yirmi beş Toyota Crown'un konfor odaklı yaklaşımı net şekilde hissediliyor. Yüksek kaliteli malzemeler, yumuşak dokulu yüzeyler ve ergonomik koltuk yapısı uzun yolculuklarda üst düzey rahatlık sunuyor. Geniş dijital gösterge ekranı ve multimedya sistemi sürücüye tüm bilgileri kolayca sunarken, dokunmatik ekranın tepkileri oldukça hızlı ve akıcı. Kablosuz Apple CarPlay ve Android Auto desteği günlük kullanımda büyük kolaylık sağlıyor. Motor seçenekleri tarafında iki bin yirmi beş Toyota Crown hibrit teknolojisini ön planda tutuyor. Yakıt verimliliği yüksek olan hibrit sistem, hem şehir içi hem de uzun yolda düşük tüketim değerleri sunmayı hedefliyor. Elektrik motoru ile benzinli motorun uyumu sessiz ve pürüzsüz bir sürüş sağlıyor. Otomatik şanzıman geçişleri yumuşak şekilde gerçekleştirirken, sürüş modları sayesinde farklı yol koşullarına uyum sağlanabiliyor. Güvenlik özellikleri iki bin yirmi beş Crown'un en güçlü yanlarından biri. Toyota Safety Sense paketi kapsamında sunulan adaptif hız sabitleyici, şerit takip asistanı ve çarpışma önleme sistemi sürüş sırasında maksimum koruma sağlamayı amaçlıyor. Ayrıca kör nokta uyarısı ve üç yüz altmış derece kamera sistemi park manevralarını çok daha kolay hale getiriyor. Sürüş deneyimi açısından iki bin yirmi beş Toyota Crown dengeli süspansiyon sistemi ile öne çıkıyor. Yol tutuşu güven veren bir karaktere sahip olan araç, yüksek hızlarda bile istikrarını koruyor. Direksiyon tepkileri hassas ve kontrollü, fren sistemi ise güçlü ve güven verici. Bu özellikler Crown'u hem günlük kullanımda hem de uzun yolculuklarda keyifli bir seçenek haline getiriyor.
Donanım seviyelerine göre sunulan özellikler oldukça zengin. Isıtmalı ve soğutmalı koltuklar, panoramik cam tavan ve premium ses sistemi lüks algısını yükseltiyor. Ayrıca akıllı anahtar sistemi ve gelişmiş klima kontrolü konforu bir üst seviyeye taşıyor. Arka koltuk diz mesafesi ve bagaj hacmi aile kullanımı için yeterli alan sunuyor. iki bin yirmi beş Toyota Crown teknoloji, konfor ve güvenliği bir arada sunan prestijli bir sedan olarak öne çıkıyor. Hem çevreci hibrit motoru hem de zengin donanımıyla segmentinde iddialı bir konumda bulunuyor. Eğer siz de bu aracı yakından tanımak, artılarını ve eksilerini detaylı şekilde öğrenmek istiyorsanız videomuzu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Bu tarz otomobil incelemeleri, test sürüşleri ve güncel model değerlendirmeleri hoşunuza gidiyorsa kanala abone olmayı ve Ahsans Garage'a destek vermeyi ihmal etmeyin. Yeni videolarda görüşmek üzere, iyi seyirler diliyoruz.